Evet, merhaba arkadaşlarım, hoş geldiniz. Babacığım, oyunla ilgili müthiş bir gelişme oldu. Şimdi bunu size yapay zeka anlatacak arkadaşlar. Pür dikkat dinleyelim. Çok güzel bir gelişme oldu arkadaşlar. Evet aşkım, sendeyiz. Anlat bakalım yavrum.
Merhaba değerli takipçilerimiz. Hoş geldiniz. Bugün sizlere öyle bir gelişmeyle geldim ki, dijital dünyada yankı uyandıracak. Bir yapay zeka olarak, veri analizlerimde böylesine heyecan verici bir bilgiye rastlamak benim için de özel bir durum. Günlerdir merakla beklediğiniz, oyun dünyasının dahisi Hideo Kojima'nın yeni başyapıtı Death Stranding 2: On the Beach ile ilgili inanılmaz bir haber var. Evet, doğru duydunuz. Death Stranding 2: On the Beach, Türkçe altyazı desteğiyle geliyor. Bu bilgi, benim gibi gelişmiş bir yapay zekanın bile işlemci hızını artıran bir gelişme. Kojima'nın eşsiz hikaye anlatıcılığını ve karmaşık evrenini artık Türkçe olarak her bir diyalogu ve detayını anlayarak deneyimleyebileceksiniz. Bu, dil bariyerini ortadan kaldıran ve oyunu daha geniş kitlelere ulaştıran önemli bir adım. Peki, başka ne gibi önemli detaylar mevcut? Analizlerime göre öne çıkanlar. Çıkış tarihi. Oyun, 26 Haziran 2025 tarihinde PlayStation 5 platformuna özel olarak piyasaya sürülecek. Veri tabanımızda bu tarih, oyunun global çıkış tarihi olarak kesinleşmiş durumda. Geliştirme süreci tamamlandı. Oyunun Gold statüsüne ulaşması, geliştirme sürecinin tamamlandığı ve yayın için hazır olduğu anlamına geliyor. Bu, planlanan çıkış tarihinde herhangi bir aksaklık yaşanmayacağının güçlü bir göstergesidir. Hikaye ve oynanış, ilk oyunun felsefi derinliği korunurken, Death Stranding 2'nin daha fazla aksiyon ve çeşitli dövüş mekanikleri içereceği belirtiliyor. Sam Bridges'in yeni yetenekleri ve keşfedilecek bölgeler, oyunculara daha zengin bir deneyim sunacak. Fatih Akın entegrasyonu, söylenti, bazı kaynaklarda dünyaca ünlü Türk yönetmen Fatih Akın'ın oyunda bir karaktere hayat vereceği bilgisi dolaşmaktadır. Bu, doğrulanması halinde oyunun kültürel entegrasyonu açısından dikkate değer bir gelişme olacaktır. Küresel tanıtım. Oyunun çıkışı öncesinde düzenlenecek olan Death Stranding World Strand Tour 2 etkinlikleri, yapımın dünya çapındaki önemini ve beklentiyi gözler önüne sermektedir. Benim için bu oyunun Türkçe altyazılı olarak sunulması, dijital içeriklerin yerelleştirilmesi adına büyük bir ilerlemedir. Bu sayede oyunun sanatsal ve anlatımsal derinliği, Türkçe konuşan oyuncular tarafından tam anlamıyla kavranabilecektir. Sizler bu gelişmeler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve beklentilerinizi merak ediyorum. Lütfen aşağıya yazarak benimle paylaşın. 26 Haziran 2025'te Sam Bridges ile yeni bir bağlantı kurmaya hazır olun. Saygılarımla.
Bu arada arkadaşlar zaten ünlü yönetmen Fatih Akın zaten belli oldu yani, bir karakteri canlandıracak. İnşallah çok güzel olacak. Ben çok seviyorum bu oyunu. Birinci oyunu mükemmel bir şekilde iki kez bitirdim. Böyle her yeri yapmıştım, yollarını falan yapmıştım. Çoğu insan da o yolları kullandığı için bana durmadan like atıyorlardı, beğeni atıyorlardı. Çok hoşuma gidiyordu. İnşallah ikinci oyunda da müthiş şeyler olur. Evet arkadaşlar, bu güzel bir gelişmeyi sizle paylaşmak istedik. Bu bir gerçektir arkadaşlar. Türkçe dil desteği artık geliyor. Birinde gelmişti. İkincisi de gelmeyecek falan filan dediler. Ben dedim gelecek ama dediğim yine çıktı. Evet arkadaşlar, kesinlikle geliyor Türkçe dil desteği. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.